Böyle ışık açılmıyor. Açılmıyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu tarafa doğru geldim. Şamandıralı atıyoruz. Bakalım. Kısmetimizde varsa alacağız. Beğeni ve paylaşım yapanlara selam olsun. Abone olanlara da çok teşekkür ederim. Abone olacak arkadaşlara da şimdiden oltası sudaysa rast gelsin. Evet arkadaşlar. Şamandıralarımız iki tane olta atıyorum. Bir tanesinde yem var. Bir tanesinde yem yok. Yem olmayan ön taraftaki, yem olan da arka taraftaki. Ama birazcık kenara çekmem lazım. Öbür oltaya takılmasın.
Abi çay getirdim sana.
Eyvallah.
Şeker atıyor mu, getireyim mi?
Yok. Şeker hastası olmuşum.
Ha,
2 ay oldu. Öğreneli.
vallahi. Abi şeker kötü benim. Daha kuzenimde var ha. 20, kaç yaşında? 32 yaşında. Kuzenimde var.
Şeker herkese var ya.
Hmm.
Geçen bir çocuk geldi dükkana. Daha 15 yaşında var yok yani. Kolunda şey var.
İnsülin şeyleri değil mi?
Bir şey takmışlar.
İzleri.
Bilmiyorum ben.
Ha, holter molter.
Bana da iğne verdiler de olmuyorum.
Hmm. Ama ol diyorlar ya.
Bir sürü ilaç var.
Abi şey diyor bizim bir arkadaş da var.
Ama
Pirinç pilavını kesinlikle kesmen lazım.
yok, kesemiyorum onu.
Abi sağlığın için keseceksin.
Pilavla şeyle güzel gidiyor. Yemeklerin üzerine.
Ha, öyle de.
Hele bir de tavuk sote yaptım mı. Şunda balık var gibi geldi bana ama.
Öf.
Bir hafif oynama oldu.
Abi ben şamandıra hiç çalışmadığım için çok yabancısıyım şamandıranın ya.
Şamandıra şimdi böyle ya. Şöyle tık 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 oynamayı gördün mü?
Tık tık ha.
Bir de gömdüğü zaman tamamdır.
Bir kefale denedim onu.
Bak şimdi o arkadakini görüyor musun şamandırayı?
Hı hı.
O demeyecek sanki battı gibi geldi ama ışıktan ben gözüm almıyor. Onun ışığı çok zayıf.
Ha.
Ama şunda bence balık var. Öndekinde.
Ya da yiyor mu acaba? Şey, gerçi yiyecek bir şey de yok.
Hı?
Direkt takarız oltayı.
Onda yok. Onda yemmem yok. Yem takmadım ona.
He.
Ama bir vuruş gördüm. Deneyeyim bakayım. Veya
Dolsun bekle işte.
dolmaz ki.
Olmaz mı?
Dolmaz ya. Bir bakayım.
Daha var. Hadi. Senin dokunmanla şey yapmadıysa iyi çekti az önce.
Bir bakalım. Bir bakacağız ona.
İkidir fake yapıyor. <laughs>
Bu çünkü bir oynarken gördüm.
5 kilo.
Dedim sana.
Kıraça.
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Ah.
Yok kıraça değil. Gayet iyi.
Bir dayı canlı
Yok ya.
Yok yok.
yayın mı video mu?
Yok, video çekiyorum.
Gayet iyi.
Canlı yayın değil. Ya küçük.
Dayı onu salacak mı geri?
Bunu
Yok salınmaz ya, bu güzel.
kediye veririm.
Kediye mi?
Olmazsa kediye veririz.
Yok yok.
Sim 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 gel.
Yok ya, kraliçe ya.
Kıraça değil o, güzel ya.
Nerede kedi?
Ha burada. Pis, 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 pis.
Gel.
Gel yavrum gel.
Gel yavru ceylan gel gene sana kısmet.
Sana kısmet.
O çünkü çok balığımı çalmıştır. Gel al bu tarafa gel.
Buraya gel buraya.
Ha.
Geç al.
Bakayım nasıl yiyecek.
Bunun yüzünden olta atamıyordum ya.
Bak oğluna gözlüyor. Nerede kızına gözlüyor.
O yer ya yer. Çok çaldı benden o.
Al al.
Oh, sen ne diyorsun arkamı? Bunların yüzünden bunlar ufacıktı, olta atamıyordum ya. Oltaya saldırıyorlardı pezevenk.
Çok da şey ya.
Spin olta anca bu kadar gidiyor. Neyse devam. Çekelim, oltamız çok dibe geldi. Bayağı doldurdum onu ben. Eğer tabii şey gelmediyse. Kedi de bizi seyrediyor. Öyle yok öyle. Öyle. Öyle peşimden koşarak gelme yok. Allah havada koşuyor. Ha? Ufakları ona veriyorum. Zaten kaptı bak bir tanesini.
Kalktı mı? Ay maşallah.
Bak o ufak da onun, o bir alttaki benim. Herkes nasibini yer.
Yusuf patenle bisikletin üstüne atıyor.
Gönderdik. Nereden çekiyoruz bilmiyorum. Yine takıldı bir yerlere. Kurtaramadık. Kurtardık galiba. Evet. Boş geldi. Evet. Biraz kandıralım, şöyle oynatalım. Bakalım. Kanacak mı? Hafiften kıyıya gelene kadar balığı kandıralım. Sanki kandırdık. Kandırdık mı? Şamandıra oynuyor mu bakalım? Yok. Belki de kandırdık, bilmiyorum ama bir hareket sanki var. Benim oynayışımdan mı, elimdekinden mi? Kandıra kandıra getireceğim arkadaşlar. Hah, battı var. Aldık, kandırdık. Biraz daha kandıralım. Evet. Evet, güzel. Güzel, güzel. Böyle kandıra kandıra dibe de batmadan. Evet. Dibe yaklaştı şamandıra. Evet. Dibe oturdu kurşun. Artık asılalım. Balığı kandırmak, başka çaremiz yok. Hoplata hoplata kandırıyoruz. Evet. Oo, bayağı kandırmış.
Hoppa. Güzel. Güzel kandırdım. Şöyle tutayım. Kaç tane? 1, 2, 3, 5 tane balık kandırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Yan taraftan da maşallah aldık. Sizden de bir maşallah alırız biz. Yani arkadaşlar. Yani bunları toplayayım ben. Evet arkadaşlar. Sistem anlaşıldı. Hafif kandırma işlemi yapacağız. Başka çaresi yok. Bakalım bu sefer de olacak mı? Batan matan yok. Biraz daha oynayalım. O da benim taktiğim olsun ya. Oynata oynata. Hadi oğlum. Bütün çapariler oynuyor. İki tur daha saralım. Bir daha sallayalım. Al oğlum. Bir daha şey yapalım. Evet, sanki bir hareket gördüm. Biraz daha bekleyeyim bakayım. Sanki hareket gördük ama hareket yok. Bıraktın ya. Biraz daha oynayalım bakalım. Nasıl olsa bir metre daha oynama şansımız var. Kıyıya kadar. Dibe oturana kadar yok. Hareket göstermiyor ama. Ama bazen de bir oynatıyor. Var var. Şimdi tam asılsam anlayacağım da. Kıyıya kadar birkaç tane toplayalım diyorum. Yani kurşun oturana kadar stoper. Stoper şu anda daha henüz dibe oturmadı. Dibe oturana kadar oynatalım. Kandırırız ya. Biz de bu azim olduktan sonra şu iskeleye geçmeye çalışıyorum ama adamlar bırakmıyor. Saat 1:30 oldu, hala gitmiyorlar. Yarın cumartesi. Evet arkadaşlar, bayıldı. Stoper artık buraya kadar diyor. Çek artık beni diyor. Kurşun yere değdi. Ne varsa alalım. Evet, bir şeyler var. Bir şeyler var arkadaşlar. 2 tane gördüm. 3 tane gördüm. 4 tane oldu. Daha da geliyor. Hop, kedi havada yakalamaya çalışıyor ama maalesef bu sefer yeter onlara. 7 tane balık verdim size.
Durun da biraz da ben toplayayım ya. Ama her gün size bakıyorum koçum. Her gün bakıyorum size, her gün. Evet. Ha, kaptı.
Bak aldı, bak kaçıyor.
Kaptı. Kısmeti onun.
Aynen öyle.
En büyüğünü aldı.
Açıkta mı abi balık?
Yo, hemen şurada ya.
Sen video çekiyorsun herhalde.
Fazla video çekiyorum ama kedilerle boğuşuyorum burada. Şimdilik durduralım videoyu. Oltamızı attık arkadaşlar. Bekliyoruz. Ama rüzgar bizi şey yapıyor. Bayağı. Misinamızı otların arasına bırakıyor. Şu anda vuruş görüyorum. Vuruyor ama istediğim gibi batırmıyor. Bekliyoruz. Biraz vursun. O vurdukça biz boşluğunu alacağız. Sağlam vuruyor. Sağlam vuruyor ama olsun. Vursun. Biraz daha şöyle. Kıyıya gelene kadar doldururuz inşallah. Şamandırayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ışığı. Benim ışık zayıf. Temu'dan almıştım. Küçük geldi. Ama ucuz aldım. 50 lira mı 80 liraya mı hatırlamıyorum ki, 2 sene önce almıştım. Onları kullanıyorum. Gene oynatma usulü yapıyorum. Yavaş yavaş kıyıya gelene kadar indir bindir yapıyorum. Ama şu anda vuruyor. Fazla kandırmaya gerek yok. O kandı. Biraz daha kandıralım. Kıyılacak birazdan. Balığımızı alacağız inşallah. Kovamızı da açalım.
Kovamızı da görün. Balıklar fena değil. Boylar güzel. Kıyıya oturana kadar şöyle hafif hafif bir tur çeviriyorsun, kaldırıyorsun. Bir tur çeviriyorsun, kaldırıyorsun. Bir tur çevir, kaldır. Yavaşça gidelim. Bir tur çevir, kaldır. Evet, bayıldı. Gördüğünüz gibi olta şu anda kurşun dibe değdi. Şimdi asılabiliriz arkadaşlar. Bakalım ne var. Beraber görelim. Size oltamı da göstereceğim. Çaparımı da göstereceğim. Yem Çin kurdu kullanıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi balıklar böyle. Bir tanesi kediye. Bir tanesi kediye, üçü bana. Görüşmek üzere. Devam. Takımdan bahsedeyim arkadaşlar. Takımımız onlu çapari. 50 gram kurşun. Şöyle görebiliyor musunuz? Kırmızı tüy, kırmızı iğne. Şamandıralı sistem. Ben şeyi patlatınca şeyim düştü. Böyle bir çapari. Işıklı şamandıra. Stoperim düştü benim. Burada derin olmayınca artık şurada gördüğünüz gibi oraya düğüm attım. Bu geliyor böyle belli şeyde. Burada takılıyor duruyor. Biraz sıktım onu. Stoperim yok yani. Stopersiz devam ediyorum. Bu gece vakti gözlerim görmüyor stoper takmaya. Ben de düğüm attım. Yani anlayacağınız 50-60 santimlik bir şeyim. Sizlere ömür, ipim. İpimden koparacağım. Ama buraya gece geldiğim için şimdilik devam ediyorum. Atalım. Gene belli bir sefer kısa düştü ama olsun. Gene nereden baksan 3 metre şeyden, mesafeden sandalyem de burada arkadaşlar. Takımlarım burada. Çanta kullanmıyorum fazla çünkü takıma ihtiyacım yok. Barı kurdum da orada. Atıyoruz, bekliyoruz arkadaşlar.
Oynata oynata balığı kandıracağız. Şöyle boşluğunu alalım. Rüzgar çünkü bayağı esiyor. Bir vuruş aldım mı akıntı sola akmaya başladı. Toplamaya başlarız sizle beraber. Arkadaşlar dibe oturdu. Dibe oturunca da sevmiyorum. Böyle. Ama balık olduğunu da anlamıyorum. Şöyle biraz oynayalım bakalım orada. Yok, bayağı dibe oturdu. Ama bir vuruş gördüm gibi geldi ama çekelim bakalım. Var var. Var gene bir tane var. Bir tane kandırmışız. Evet. Bir tane kandırdık. Tam istavrit. İleride güzel takozlar vardı. Bir tane alınca dedim herhalde bugün de takoz gelecek. Onu da nasıl yutmuş mübarek ya Rabbi. Gırtlağına kadar gitmiş ya. Gırtlağına kadar yutmuş, gırtlağına kadar. Artık kedi sizleri doyurdum. En az dörder beşer verdim. Arkadaşlar bunu da atayım. Son bir video beraber kapanış atışı yapayım. Gelirse çekerim. Ondan sonra kaparım. Bir atış yapayım. Şöyle. Güzel. Fena değil. Fena gitmedi. Şöyle yere koyayım. Oltanın ucuna. Geldi mi beraber çekeriz. Evet arkadaşlar. Attık. Daha 15-20 saniye geçmedi. Batıp çıkmaya başladı. Bu biraz dolsun. Dolduktan sonra bunu da çekeceğim. Videoyu kapayacağım. Biraz uzun oldu ama artık yapacak bir şey yok. Zaten seyirci yazın olmuyor. Seyreden kitle az. Ama biz video atmaya devam ediyoruz. Hem mera bilgisi. Ben şu anda Darıca, Kocaeli Darıca Millet Bahçesi'ndeyim.
Hemen şurada iskele var. Gördüğünüz gibi iskeleden 30-35 metre ilerideyim. Burada avlanıyorum. Bayramoğlu'nda çektim. Bundan sonraki avım inşallah Eskihisar'da olur. Orada da kıyı yapacağım ama bu sefer iki oltayla gideceğim. Orada artık karagöz olur, mırmır olur. Güzel batırıyor. Kırlangıç olur. Onları deneyeceğim. Yani bir oltam sadece onlara çalışacak. Güzel balık batırıp çıkarıyor. Ama son video olduğu için biraz toplayayım diyorum. Şöyle yavaş yavaş aynı taktiği yapalım. Kıyıya gelene kadar aldatalım. Şöyle aldatmasyon yapalım. Balık kansın. İstediğimiz balığı alır. Size de güzel bir sunum sunarız. RFC arkadaş geldi buraya da yanımıza. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum. Başka yerde avlandı mı geldi yoksa bu saatte mi geliyor? Olan balığı da kaçırdık mı? Ne oldu? Hiç batmıyor. Arkadaşlar olan balığı da kaçırmış olabiliriz. Ama gene de biz gene oynuyor oynuyor. Şeye kadar çekelim bakalım. Şamandıra kurşun dibe değene kadar kandıralım balığı. Bu işler böyle. Bazen bir balık gelir. Fazla oynarsın, kaçırırsın. İnşallah dediğimiz gibi olmaz. Evet. Yarım metre kadar daha geldim. Herhalde dibe oturur. Öyle tahmin ediyorum. Bir tur daha atalım. Biraz daha kandıralım. Hala şamandıramız dibe oturmadı. Bu herhalde oturur bu sefer. Evet. Kurşun dibe değil. Artık çekelim. Bakalım ne var. Şuradan çekeyim birazcık da. Evet.
Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane balık bize, iki tane de kedilere. Gelin bakayım yavru kurtlarım. Gelin sizi besleyeyim. Gel koçum gel. Kaçma kaçma. Kaçma. Sana balık vereceğim. Kedileri doyurmam lazım arkadaşlar. Çünkü onlar yavruyken bizim elimizde büyüdü. Ye bakayım. Oho, aldı hemen kaçıyor. Neyse öbürünü de öbürüne veririm. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.